Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Now that's a no.
Çakal ya. Gel gel. Gel. <laughs> Kaçmaya bak hele. <laughs> Burayı beklemezler herhalde değil mi?
Laying down smoke. Incendiary.
E ne işe yaradı oğlum?
Bugger it.
Ya Avel gibi niye öldünüz hemen, ben onu anlamadım.
Incendiary out.
Lan bir sal. Ağzımın içine sokaydım. Bombayı aldılar mı lan? Gene Avel bir takıma denk geldim ben ya. Baba. Oğlum sen Maraz Ali misin ya?
А белом был один.
Flashbang.
Tamamen eşeklemeye sıktım bu sefer. Ya sizin timinginize tüküreyim ama yeter ya. Lan geç önümden.
Grenade out.
Ya oğlum sen aptal mısın?
Throwing fire. Throwing fire.
Grenade out. Throwing smoke.
Bizim diğer aveller ne zaman gelecek?
Коннектор.
Bak C T R L'ye basıyorum, böyle bir şey çıkıyor.
Incendiary out.
Ney bu? Oğlum orada durulur mu?
Incendiary.
Avel.
Один мид.
Grenade out. Throwing flashbang. Flashbang.
А, нет.
One
А, нет.
E bir tane değsin artık ya.
Deploying flashbang.
Ah.
Grenade. Grenade.
Ama o mermiler gitmesin, tamam mı oyun? O mermiler gitmesin. Aferin size. Aferin size.
One one.
Neyse, Equal'de de olsa bir kill aldım en azından. İki kill aldım. Oğlum altı K parası var. Çifteyle oynuyor. Abi direkt bunu raporlayacağım ya.
Throwing fire.
Стул есть.
Throwing a grenade.
Şuradan biri çıkıp kafama vuracakmış gibi hissediyorum ya.
Grenade out.
Niye? Lan şuraya baksam şuraya es veriyorum. Buraya baksam oraya es veriyorum. Şunlara da güvenemiyorum ki.
Oğlum böyle bir timing yok ya. Ya izliyorsunuz ya da çöle düşsen kutup ayısı misali yani. Ben arkamı döndüğümde adam çıkıyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Mil. Bak. Adamın elinde silah vardı. Silahı atıyor ya. Şey silahla oynamıyor.
Grenade out. Throwing fire.
А, план там
Throwing fire.
A K M. Nerede bu? İkimiz de buradayız. Bu adam geri dönmüştür ki.
Нет.
O adamın orada olduğunu hiç zannetmiyorum. Oradaymış. Of!
Move it, move it.
Bak yaptığını görüyorsunuz değil mi?
Incendiary.
Abi aklı başında oyun oynayayım diye faceit giriyorum böyle. Normal maça giriyorum.
Mid есть оп. Или что это?
Hile geliyor. Ben anlamıyorum bu işi ya.
Нет бомба.
Domit. Oha. Aşağıdaymış la. La oradan o silahla nasıl vurdu beni ya?
Один кон, один э, шорт.
Baba.
Throwing a grenade.
Öyle oğlum bana ne?
Еще один апсу.
Şuradan birisi zıplamaz değil mi lan?
Лоу хп. Эпс. Палас.
Çıkar çıkmaz direkt yapıştırıyor ya böyle, kafayı yiyorum. Lan hadi gelin gelin, neyi bekliyorsunuz ya? Hala haritada dolanıyorlar ya. Aa. Bak eli eli vermeye bak diyecektim ya az kalsın.
Defusing the bomb. Throwing flashbang.
Öl artık ya. <laughs> Psikolojim bozuldu anasını satayım oyundan. B'ye bakan yok mu lan? Az önce adam önümdeydi. Ping atıyorum. Kimse burada yok. Şimdi bu sefer herkes burada ya.
Не.
One mid and uh,
Incendiary.
Info, bro.
defusing, defusing last mid.
Oğlum orada biri var diye işaret ettik size.
Я playing short short.
Ölmeyin ha, ölmeyin ha. Bu mermiler nereye gidiyor? Bombayı niye kimse almıyor?
Есть конь. И в окне.
Yellow. Boost please. O middeki adam nereye gitti? Bak. Abi kafayı yiyeceğim. Ben bunun olduğunu bilseydim ben buna güvenmezdim ki. Arkam dönmeden gittim anasını satayım. Baba oynamaya bak ya. La direkt çıkar çıkmaz headshot atıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Bir biz atamadık şu headshot anasını satayım. Beni neredeki adam vurdu gerçekten çok merak ettim. Two.
Oğlum ciddi söylüyorum artık yani kazansak da kaybetsek de en sonda ben oynayacağım. En arkadan ben gideceğim. Gerçekten.
Under, under one, under one.
Oğlum oradaki adamı beklerim ki. O bombayı orada niye bıraktınız peki?
Um, yo.
Bir de kilimi çaldı ya. Oğlum adam silahsız oynuyor, bir de kilimi çalıyor ya. Lan o nasıl sıçradı oraya ya?
Ёбаный в рот, man.
Bekleyin oğlum, bekleyin. One city one mid.
Şuradan smoke'un içinden çıkacak bak biri. Bana vuracak. Bak ne dedim? Smoke'un içinden çıkacak, bana vuracak dedim. Bunu beklerken öbürü çıktı. Geç lan.
Stairs and jungle. Last jungle bomb.
Thanks for the game.
Bak yemin ederim var ya on yedi kill aldım galiba. Aynen on yedi kill aldım ama takım hasarı bende. Yani şunun yüzüne, takım yüzüne sıkıntıya girmesem daha çok kill alırdım.